Vay canına, burası da neresi böyle? Evet, çok güzel bir yere benziyor. Biraz gezelim burayı. Oo, bu neymiş? Oo, silah. Oo, ben de tüy fırlatıyorum. Wow, uçuyorum. Oo. Bizim özel güçlerimiz varmış da haberimiz yokmuş. Bakalım benim özel gücüm ne? Tık. Bomba fırlatırım sanmıştım. Aa, bomba fırlatıyorum. Wow, süper. Muhteşem. Bakalım buralarda ne varmış? Evet. Dırırı, dı. Dırırı, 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 dırırı. Wow. Wow, uçuyoruz. Süper. Burası da çok güzel bir yermiş ha. Biraz gezelim. Uçuyoruz. Evet. Bulutlar var. Süper. Harika. Muhteşem. Wow, burada da iki yumurta var. Gelin gelin. Gelelim. Geldik. Düşman mı yoksa? Hayır, hayır, bunlar değil. Bunlar düşman değil, dost. Süper, bence çok tatlılar ama daha doğmamışlar. Evet. Neyse, şimdi rahatsız etmeyelim onları. Doğru, haklısın. Evet, rahatsız etmeyelim. O zaman hadi gidelim, keşfedecek şeyler bulalım. Evet. Tıtı. Evet, bulutlar da var. Ne güzel. Süper. Oo. Vay canına. Şimdi başka bir yere ışınlandık. Evet, birdenbire oldu. Burası da güzel bir yere benziyor aslında. Ha, bir gezip bakabiliriz, görebiliriz. O zaman hadi gidelim. Let's go. Bakalım, gezelim. Wow, burada bir sandık var. Bakın bakın, gelin. Burada bir hazine var. Wow, gelin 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 gelin. Gerçekten ne? Evet. Herkes hazinenin başına toplansın, toplansın. Evet. Wow, güzel bir hazineymiş ama başkasının eşyasını almamamız gerekiyor. Değil mi? Evet, çok haklısın. O zaman bir şeylere dokunmadan, almadan sadece bakalım.
Gene başka bir yere ışınlandık bu sefer de. Evet, sürekli başka yerlere ışınlanıyoruz. Bu çok garip. Kesinlikle. Neyse o zaman hadi bakalım gezelim görelim. Var. Wow, burada saatler falan var. Garip. Ya da bunlar saat değil galiba. Başka bir şey de olabilir. Yapma. Başkalarının eşyalarına zarar vereceksin. Tamam, haklısın. Doğru. Evet. O zaman bakalım gene bir yer değiştirmeden. Bakalım gene bir yer değiştirmeden. Hadi bakalım. Oha, aa. Buraya bir şeyler dökülmüş. Çevreyi kirletmişler. Evet, olamaz. Ay ay ay. Allah. Wo. Eyvah, arkadaşımız gitti. Evet. Ben iyiyim. Sadece düştüm ama kalktım, bir şey olmaz. Bir şey olmadı bana. İyi madem. O zaman keşfimize kaldığımız yerden devam edebiliriz. Evet. Hadi gidelim. Ama burası kirlenmiş. Burayı ne yapacağız? İnsanlar çevreyi kirletmiş. Evet. Burayı ne yapacağız hiç bilmiyorum gerçekten. İnsanları uyarmalıyız. Hadi gidelim. Çabuk çabuk. Çevrenin sonu gelmesin. Çevremiz temiz olsun. Evet, çevremiz temiz olsun. Sloganımız çevremiz temiz olsun. Bakın bakın bakın. Bu gelen üç adama sorabiliriz bunun kaynağını. Aa, merhaba. Nasılsınız? Hı, iyi, siz nasılsınız? Bakın havada uçabiliyoruz. Çok çılgınca, öyle değil mi? Evet, çok çılgınca. Ama önce siz bize şunu söyleyin. O demin o kirletilen yeri siz mi kirlettiniz? Hangi yeri? İşte buradaki. Ha, siz onu diyorsunuz, anladık şimdi. Ha. Ya orası yıllardır kirli ve hiç temizlenmemiş. Neden bilmiyoruz ama biz kirletmedik. Hmm, öyle mi? Ha ha. Ha, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Biz kirletmedik ki. Bu yaptığında kabacaydı ayrıca. Ama o zaman ispatlayın kirletmediğinizi. E, ama nasıl ispatlayabiliriz ki? Ya herhangi bir kanıtımız yok ama gerçekten biz kirletmedik.
Peki peki, tamam, size inanıyoruz. Ama bu gizemli kişilerin kim olduğunu bulmamız lazım. Çok haklısınız ya. Evet, çevreyi kirletenlerin cezasını almaları lazım. Evet, işte böyle. Böyle diyen kişi kesinlikle çevreyi kirletmemiştir. Tamam, siz masumsunuz. Hadi şimdi e, bu çevreyi kirleten insanları arayalım. Tamam, kesinlikle. Hadi görevimize başlayalım. Evet, yaşasın. Tamam.